Hatay Büyükşehir Belediyesi Mehmet Öntürk'ün talimatlarıyla Büyükşehir'in kurumsal kimlik yapısında yenilikler yapmaya devam ediyor. Seçim döneminde göreve gelince Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde çalışanla çalışmayan ayrımının yapılması noktasında hassasiyet göstereceğini sık sık dile getiren Öntürk, vaatlerinden birini daha hayata geçirerek Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde A T M personeli kavramına son verdi.
Öncelikle bu P I K Online uygulamasını tüm personelin indirmesini sağlamanız lazım.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin tüm birimlerinde kullanılmaya başlanacak olan Personel Devam Kontrol Sistemi, çalışanların çalışma sürelerini ve izinlerini daha etkin bir şekilde yönetmeyi hedefliyor. Personelin devamsızlık, çalışma saatleri ve izin durumları kolaylıkla izlenebildiği P D K S'nin sağladığı faydalar arasında doğru veri girişiyle personel maaşlarının hesaplarında artan doğruluk oranı ile bütçe yönetiminde ve iş gücü verimliliğinin artması yer alıyor. P D K S ile ilgili tanıtım ve bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Hatay Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanlıklarının yoğun katılımının olduğu toplantıda İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanı Bahattin Toptaş, katılımcıların sorularını yanıtlayarak sistemin işleyişi hakkında detaylı bilgiler verdi.
Bu veriyi sistemde güncel tutabileyim.